Günümüz modern kadınlarının bizlere dayattığı, onlara öğretilen ve uygulamaya çalıştıkları en sıkıntılı konulardan birisi özel alanını bırakmayıp kız kıza çıkabilirim. Ben kız kıza kendime ait özel alan istiyorum. Kız kıza eğlencelere gideceğim iddiasında oluyor birçoğu. Ve aslında saygısızlık olarak nitelediğim bu hareketi modernlik, medeniyet, özgürlük gibi manipülatif kavramlarla size dayatmaya çalışıyorlar. Bakalım bu iş özgürlük mü yoksa genişlik mi? Şimdi efendim son otuz kırk senedir böyle özgürüm, bağımsızım adı altında kadınların değişik davranış kalıplarıyla ortaya çıkması moda oldu. Bunlardan birisi de ilişkiye girdikleri halde, hatta ciddi ilişkiye girdikleri halde, hatta evlendikleri halde biz kız kıza çıkacağız, kendi alanımız olsun, kendimize ait özel bir alan olsun iddiasındalar. Ve bunu bir kısım arkadaşımız kabul etmekle beraber özellikle bu ciddi ilişkilerde ve hatta evliliklerde ciddi problemlere yol açmakta. Kadınların gerçekten özel alan ihtiyacı mı yoksa başka sebeplerle mi bunu yapıyorlar? Efendim kız kıza çıkmak dediğiniz zaman kadınlar bir kere içsel olarak sosyal iletişime, oyunu, bolluk bilincini hepimizden daha iyi yaşıyorlar. Çünkü zaten bekar oldukları, sizinle tanışmadan önce oldukları dönemde en büyük kaynakları sosyal çevreleri, dışarı çıktığı zaman girdikleri iletişimler, aldıkları ilgi ve biliyorsunuz kadınlar ilgiyle beslenen, ilgiye muhtaç varlıklar.
Kızlar! Artı ile eksi severim seksi. seksen üçlüyüm, seksli güçlüyüm. Anında değişirim, çok güzel sevişirim. Titrettin beni, titrettin.
Ve ne kadar çok ilgi alırlarsa o kadar dopamin salgılıyorlar ve o kadar kendilerini iyi hissediyorlar. E bunu da en çok pratiğe döktükleri, en çok yaşadıkları yer özellikle kız grubu olarak süslenip püslenip işte cuma akşamı şuraya gideceğim, cumartesi akşamı bunu yapacağım etkinlikleri oluyor. E peki ilişkiye girdikten sonra bunu niye yapmaya devam ediyorlar? Arkadaşlar sizi öncelik haline getirmemeyi düstur ediniyorlar. Yani her zaman o bolluk bilinci içinde istepleri, yedekleri, o sosyal iletişime, o çevreyi ayakta tutmak istiyorlar. Ve o ilgiyi istedikleri için o gece kız kıza çıkmalar oluyor. Öbür türlü düşünürsek şimdi o ilgiyi istemiyor olsalar sizin son durak olduğunuz senaryolarda kadın zaten daha fazla ilgi, daha fazla beslenme istemiyor. Ve kız kıza çıkmalar arkadaşlar asla masum çıkmalar değildir. Kız kıza çıktığı zaman dışarı çıkıyorlar, bara, diskoya, bilmem neye, gece kulübüne gidiyorlar. Bu gittikleri gece kulübünde eğlenmek ve erkek ilgisinden beslenmek ve mutlu olmak yerine acaba bu kız grubu birisinin evinde toplanıp yine aynı içkiyi içip aynı dans edemiyor mu? Edebiliyor ama o ev sıkıcı bir ortam. O evde yabancı erkeklerin ilgisi yok.
Pardon, daha önce hiç Yozgat'a gittiniz mi?
Yo, gitmedim.
Ben de gitmedim. Ne çok ortak yönümüz var. Tanışalım mı?
Hayır tabii ki.
Oldu o zaman, Allah rahatlık versin.
Veya o kız kıza çıkmalarda Allah'ım bu kız süslenmesi ritüelleri vardır. Sizler bilmezsiniz, bizler yaşamıyoruz bunları. O sokağa çıkmadan önce bir saat, iki saat süren böyle şunu mu giysem, bunu mu giysem, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibi böyle süslenip püslenip o ilgiyi çekebilecek en iyi elbiseler, en teşhirci kıyafetleri giyip de çıkmak yerine neden acaba basit bir kot gömlek yapıp da makyajsız olarak sokağa çıkmıyorlar? Çünkü yine o ilgiyi almak istiyorlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Eğer bir kadın kız kıza çıkmayı, yani o sosyal çevresini bırakmamayı düşünüyorsa bileceğiniz bir tane bir şey var. Siz o kadının en iyi opsiyonu, artık son durak dediği, ben bu adamla yaşlanırım ve kendimi bu adama ait hissediyorum dediği yer henüz değilsiniz demektir. Şimdi burada ne yapacağız? Dinsizin hakkından imansız gelir. Arkadaşlar bu bolluk bilincinde ve böyle opsiyonlarını diri tutarak çalışan bir kadına karşı sizin de yapmanız gereken bolluk bilincinde olmak ve opsiyonlarınızı her daim, ama sadece bir gece çıktığınız zaman değil, her daim diri tutmanız lazım. Yani bir kadın size kız kıza çıkıyorum dediği zaman bilin bu asla ve asla istisnasız olarak masum bir istek değildir. Ne yapıyorsunuz? Hiç itiraz etmiyorsunuz, tartışmıyorsunuz. Okey bebeğim, çıkabilirsin. Çıkmışken kendine yeni de manita yap, dönüşte de beni arama diyorsunuz. Evinize almıyorsunuz, ne yaptığını merak etmiyorsunuz, peşinden koşmuyorsunuz. Tabiri caizse ve uzun lafın kısası siktiri çekiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bu işin bu kadar basit bir çözüm var. Eğer siz bunu yapan kadına yokluk bilinci içinde tutunursanız o zaman hani şu neredesin diye kapıya dayanan gerizekalılar var ya, sabahlara kadar kavga eden, sen şunu yapamazsın, bana saygı duymuyorsun, bilmem ne yapıyorsun diye bık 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 böyle mahallenin dedikoducu teyzeleri gibi durmadan çene yapan tipler var ya, onlardan birisine dönersiniz. Ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Okey bebeğim, olmadıysa olmadı. Seninle işim olmaz diyoruz. Veriyoruz yolu, gidiyor. Evet. Sizin bu konuyla alakalı şahsi tecrübeleriniz oldu mu? Bunları yorumlarda mutlaka bekliyorum. Ve beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve hype'lamayı unutmuyoruz.